Amanın Osman Paşa Pirevne'den çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Pirevne'den çıkmam diyor. Güm güm bede, güm güm bede, Osman Paşa çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Hoy hay hak. Gösterimize hoş geldiniz. Kaç aydır atmıyorduk. Şimdi bir atalım dedik değil mi Karagöz'e? Evet Hacı Avcıyım. Uy uy uy. Şimdi Karagöz'le biz evimize gidiyoruz. Birazdan zaten iftar patlayacak. Şurada da oruçlarınızı tutmayı unutmayın. Hadi bay bay. Şimdi Allahu Ekber. Allahu Ekber. Karagöz'üm iftar açıldı. Yiyeceğim yemek. Burada varmış Hacivat'ım. Hadi yiyelim o zaman. Ha, şöyle ben oturayım. Ha, oturamıyorum. Ha, tamam. Karagöz'üm hepsini sen yedin. Hepsini ben yedim. Ne olmuş? Tatlıyı da sen yersin. Ben evime giderim, orada tatlı yerim. Yok Karagöz'üm bir daha. Bu sefer hepsini ben yiyeceğim. Bence paylaşarak yiyelim. Daha doğru. Arkadaşlar siz de paylaşarak yiyin yemeğinizi. Allah. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili sizlerle beraber şimdi bir daha bir şimdi sizlerle beraber gösterimizin tamamına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gösterimizin tamamına başlıyoruz. Ve Karagöz'üm ne haber? İyiyim, senden ne haber? Üzgünmüşsün galiba. Para, paranı çalmışlar. Evet, paramı çaldılar, sorma. Evet Karagöz'üm, bu iki bölümmüş. Bu ikinci bölüm bizim. Evet, bu tombul Karagöz'müş bu videonun ismi. Evet, sen çok tombulsun. Kaç kilosun bir bakalım. Oo, beş kilo geçiyorsun. Ne beş kilo geçmiyorum. Geçiyor muyum? Evet, çok uzaksın. Ne oluyor acaba? Uzuyorum. Uzuyorum. Karagöz'üm ne oldu lan? Oha! <laughs> Şimdi göreceksin benim bulanıklığımı. Hadi. Oo, kaçın. Aa, arkadan yürüyorum. Oy. Hacivat'ım yine geri. Hadi mahallemize. Hoppa.
Evet Karagöz'üm. Şimdi ne yapalım? Bence yemeğimizi yiyelim sonra bırakalım. Çünkü kısa videolar çekelim daha iyi olur. Kısa videolar daha iyi. Uzun videolar izlerlerse hep gözleri bozulur. Evet. Şimdi iftarımızı yiyelim. Ham, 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 ham. Evet arkadaşlar, yedik, içtik. Allah arttırsın. Sofrayı kuran kalksın ve bitti.